Reva, anneciğim sana bir şey diyeceğim. Baksana şu soğuk havuza girme, tamam mı?
Gideceğim.
Anneciğim sana çok önemli bir haberim var. Soğuk havuza girenler Elsa'ya dönüşüyormuş. Elsa da soğuk karlar ülkesinde ya. Bak bak nasıl şuradan su fışkırıyor.
Ne işte?
Ne güzel mi? Elsa'ya mı dönüşmek istiyorsun? Kızım hayır yapma Ayşe Reva, sokma ayaklarını. Gerçekten yüzün Elsa'ya dönüşür.
Soktum.
Sen seviyorsun ama değil mi Elsa'yı?
Evet, soktum.
Dönüşmek mi istiyorsun Elsa'ya?
Soktum artık ya.
İyi hadi gel ya gel. İzin veriyorum. Hadi Elsa ol gel.
Ayağım ıslandı ya. Sevmiyorum ıslanmayı da.
Islanmayı da sevmiyorsun da niye havuza soktun ayaklarını?
Çünkü yakalamak için.
Elsa olmak istiyorsan havuz ayaklarını sokman lazım.
Soktum ben.
Ayşe Reva birazdan Elsa'ya dönüşüyor. Çünkü soğuk yerleri seviyor Elsa. Ayşe Reva da soğuk havuz ayağını sokunca Elsa oluyor. Hadi anneciğim ben sana yardım edeyim. Harika, öbür ayağını da. Ayşe Reva şimdi Elsa olacak. Ayşe Reva ya anneciğim bak yüzün Elsa olmuş.
Ben diye bu niye de bakayım sana.
Ben sana dedim. Bak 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 gördün mü?
Ne sen de bana korkuyorsun ki?
Anneciğim çok güzel olmuş. Ben sana dedim ama değil mi? Suya ayağını sokarsan.
Kar ülkesine götür beni.
Karlar ülkesi Elsa. Burak. Bak baban geldi. Burak gördün mü aşkım?
Kar ülkesine götür.
Elsa gelmiş buraya.
Evet Burak ne yaptı?
Kar ülkesine götürün beni.
Seni karlar ülkesine götürüp bırakalım. Ya da suyun içine mi atsak seni soğuk suya? Burak ne yaptı biliyor musun? Dedim ki Ayşe Reva'ya suya ayağını sok kızım dedim. Su soğuk ya, burası soğuk havuz ya. Karlar ülkesi Elsa'ya dönüşürsün dedim. Bana inanmadı.
Ben kar ülkesine götürün hadi.
Ya bana inanmıyordun bir de Ayşe Reva.
Hadi kar ülkesine götürün.
Gel bakalım gel bakalım. Şu soğuk suya da ayağını soksan belki Elsa'nın kostümü de gelir üstüne. Gel bakalım.
Müslüman'a gidiyoruz.
Şuraya sokalım bir de ayağını. Anneciğim gel. Bu soğuk suya da ayağını sokuyorsun hemen. Deneyelim bakalım kostüm gelecek mi sana?
Ben kızım değilim, Elsa'yım ben.
Evet Elsa'sın, kızım değilsin artık. Sok bakayım ayağını. Aa bir şey olmadı. Öbür ayağını da sok.
Çünkü Elsa'yım ben.
Kostüm niye gelmedi üstüne ya? Allah Allah anneciğim. O zaman bu havuz kostüm yapmıyor. Elsa kostümü getirmiyor. Sadece şurada küçük havuz Elsa yüzüne çeviriyor insanı, çocukları.
Hadi bana Elsa diyecek. Hop diye üstüm dersin mi?
Hop diyelim, üstü gelecek mi? 1, 2, 3. Anneciğim gelmiyor. Neyse boş ver. Bugünlük Elsa yüzüyle idare edelim.
Bu da. Ya bu da ya bu da.
O zaman Ayşe Reva şu öbür çocuk havuzuna gidelim. Belki orası Elsa kostümü getirir senin üstüne.
Ay ay.
Fırla. Gel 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 deneyelim. Gel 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 gel. Gel anneciğim gel. Of ya Elsa kostümsüz böyle sadece yüzünle olmaz ki. Kostümün ya kıyafetin hiç uymadı Elsa'ya çünkü. Babası Ayşe Reva'nın ayağını bir şu suya sokturur musun? Elsa kostümü gelecek mi üzerine? Hadi kızım. Baba ayağını bir soktursun belki Elsa kostümü gelir üzerine. Babası Elsa kostümünü de istiyor bu. Yavaş anneciğim dikkat et.
Kızım değil
Ay kızım değilsin. Evet Elsa, sok ayağını bakayım. Ne oldu?
Sıcak burası, soğuk değil.
Hop. Bir şey olmadı. Öbür ayağını sok.
Sıcak burası.
Aa, burası ılık mı havuz? Oo, o zaman şansımızı kaybediyoruz. Oradaki havuza gidelim. Koş koş. Terliğini düz giy Ayşe Reva. Babası oradaki havuz soğuktu değil mi? En baştaki.
Ayşe deme ona.
Ayşe Reva değilsin sen. Elsa'sın. Elsa.
Okey ben gideyim.
Elsa.
Belki orada kostümüm yardı benim.
Tamam, şu en baştaki havuzu da deneyelim. Şu köprüden geçelim anneciğim. Tamam mı? Gel. Yürü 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 yürü. Büyük havuza gidiyoruz şimdi. En soğuk havuza. En soğuk havuz umarım Ayşe Reva'yı Elsa'ya çevirir.
Yok benim belki orada benim kostümüm yardı.
Kostüme çevirir yani. Fırla anneciğim önden.
Belki benim kendi kostümüm yardı benim.
Elsa kostümü. Gidip yukarıdan kostümünü giyemeyiz anneciğim şimdi ya. Odaya çıkamayız. Umarım şu havuz seni Elsa kostümüne çevirir. Kıyafetini.
Ama bir şey yok.
Evet oraya gidiyoruz. Fırla fırla fırla. Gel hemen gel hemen. Ayşe geç köprüden. Çık fırla fırla. Harika. Ayşe Reva. Ayşe Reva nerelere çıkıyorsun?
Ayşe değilim ben.
Ay Elsa nereye çıkıyorsun Elsa? Cumburlap havuza düşeceksin şimdi. Bilmiyorum o zaman Elsa mı olursun? Kötü bir karakter mi olursun? Anneciğim. Ayşe Reva. Buradan nasıl ayağını sokacaksın havuza?
Ayşe deme bana artık.
Burası yüksekmiş.
Artık Ayşe deme bana.
Ay Ayşe Reva diyorum yanlışlıkla. Elsa, Elsa şuraya sok bakayım ayağını be. Umarım kostüm gelir.
Olmadı.
Ayağını sokacaksın. Girsene bir oraya bir. Çıkar terliklerini Elsa. Şöyle biraz ilerle gel bakalım. Sok bakalım ayağını.
Her şey elimde yok ya değil.
Hadi hadi. Geliyor kostüm. Geliyor kostüm. Ay Ayşe Reva yavaş.
Ayşe deme bana.
Ay üf, Elsa yavaş. Elsa yavaş sok. İki ayağını da sok içine gir. Çok mu soğuk? Evet çok soğuk bu su. Ve Elsa kostümü. Aa Ayşe Reva yok ya yok. Hiçbir havuz Elsa kostümü yapmadı.
Ayşe deme bana.
Sadece yüzün değişti. Yok anneciğim neyse. Gidelim de biz senin kendi kostümünü giydirelim o şeyden odadan.
Hadi.
Çocuklar siz yine dondurma mı aldınız? Ayşe Reva ben demedim mi dondurma yalayınca yüzünüz dondurmacı Rod'un yüzüne dönüyormuş.
Ne alaka anne ya?
Gerçekten anne.
Öyle bir şey olmaz.
Ya gerçekten öyle bir şey var ben gördüm ya çocuğun biri öyle oldu. Yavrum siz niye yiyorsunuz dondurmayı bana sormadan?
Sizi kostümle kandırmışlardır ama.
Gerçekten mi? Şimdi siz bunu yiyince dondurmacı Rod'un yüzü gibi olursa yüzünüz.
Olmaz.
Ne alaka anne ya?
Ya of ya gelin buraya.
Ben zekalı.
Çabuk onları çöpe atıyorsunuz. Koş.
Hayır.
Koş.
Hayır.
Koşun buradan. Doğru çöpe atıyorsunuz. Yürü Ayşe Reva. Kaçmayın gelin buraya. Kaçmayın çocuğum gelin buraya diyorum size ya. Yemeyin şunu dondurmacı Rod'a dönecek yüzünüz. Ayşe Reva, Şaban Eren. Yüzünüzün haline bakın ya. Ben size dondurmayı yalamayın dedim.
Yüzümüze hiçbir şey olmadı ki.
Ya nasıl bir şey olmadı haberiniz yok tabii.
Ne anne bakayım ya.
Ya evet yüzünüz dondurmacı Rod'un yüzüne dönmüş aynı. Geçin içeri de aynadan göstereyim. Geçin geçin. Of hızlı yürüyün.
Hemen göstermek istiyorum. Bak Ayşe Reva aynaya. Ya bak Şaban Eren. Ne oldu? Gördün mü? Dondurmacı Rod'un yüzüne döndü yüzünüz. Çabuk gelin hemen babana söylememiz lazım. Ayşe Reva çık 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 buradan. Gel.
Yüzümüze ne olmuş?
Ya ben size dedim ama değil mi? Dedim ben. İkinize de dedim o dondurmaları yalamayın dedim ya. Ayşe Reva ne olacak şimdi?
Baba ben
Bu nasıl oldu?
Nasıl olur? İşte dedim ben biliyordum zaten. Ben bir çocuğun başına gelmiş duymuştum Ayşe Reva. Bana inanmadınız.
Biz de inanmamış.
Evet inanmadınız. Ne olacak böyle ya? Ben ne diyeceğim şimdi babana? Ayşe Reva bir bana...
Ben tez donma diyorum ben. Donmasını yemeseydim.
Evet annem.
Ya hiç düzelmezse, böyle sürekli kalırsa dondurmacı Rod'un yüzü ne olacak?
Ya böyle dondurmacı Rod'un yüzü olarak gezeceksiniz.
Anne, keşke o şeyi de biliyordum ben.
Ya o dondurma sihirli dondurmaydı. Gizemli dondurmaydı. Ben dedim ama size ya.
Ama o dondurmuyordu. Biz yüzümüzü böyle hayal etmiş.
Evet. Dondurma sizi dondurmadı gerçekten de.
Anne, bana geçecek mi acaba?
Normalde yüzü donduruyor. Sizi donduruyordu dondurmacı Rod'un dondurması. Ama bu sefer dondurmadı diye sevinirken yüzünüz Rod oldu.
Anne şuraya sorsak dondurma diyorsak olur mu?
Of.
Çok şaşıracak.
Evet anneciğim baban çok şaşıracak. Şaban Eren gel.
Baba dondurma diyor. Bize dondurma yiyor.
Burak.
Böyle hayal etmiş.
Gördün mü? Dondurmacı Rod'un dondurmasını yalamayın dedim. Yaladılar. Dondurmacı Rod'a döndü yüzleri aynı. Nasıl çıkacak bu? Çıkmaz, böyle kalır bence bunlar. Ne zamana kadar böyle?
Ay bence sürekli saklansak değil mi?
Suya girseniz yıkansanız geçer mi?
Anne, dondurma yok.
En kısa sürede inşallah düzelir.
Anne, dondurma yok bulmuş olabilir mi bu sürerken?
İnşallah, bence var ya. Evet, evet olabilir.
Anne, inşallah pasta boyadı, inşallah.
İnşallah geçici bir şeydir. Ama bakın şuradan aldınız değil mi dondurmayı?
Hemen geri nasıl bu?
Şuradan aldınız yediniz.
Anne, dondurma yok orada yok.
Hadi gideceğiz oradaki abiye söyleyecek. Dondurmacı Rod mu geldi? Bu dondurmayı kim yaptı diyeceğiz.
Anne, hadi soralım.
Hadi yürüyün bakalım. Hemen abiye söyleyelim ki bu dondurmayı kim verdi bu çocuklara ya diyeceğim. Gel kızım, gel kızım yürü. Gel Şaban Eren. Of ya umarım geçicidir ya.
İnşallah geçer.
Abisi bunlar bu dondurmaları buradan mı aldılar? Buradan dondurma almışlar galiba. Yüzleri bu hale geldi. Dondurmacı Rod mu geldi yoksa buraya? Bak gelmişti diyor abi anneciğim ya.
Anne, yok ki, yok ki.
Bu dondurmalar dondurmacı Rod koymuş gitmiş buraya.
Yok ki nerede kaçmış herhalde.
Galiba şimdi gitmiş. Artık bir şey değil mi size?
Anne, hayat şartlanmış galiba.
Herhalde saklanmış. Siz benim aldığım dondurmayı yalayın. Bakalım yüzünüz düzelecek mi? Ayşe Reva. Umarım bu sefer düzelir.
Hop, olmadı anne ya.
Olmadı, düzelmedi.
Ama şöyle yaptım olmadı.
Sen ye bakayım. Yok yok arkadaş bu nasıl düzelecek ben bilmiyorum ya.
Anne, yanaklar çok güzel ama yanaklarına bak.
Yanaklarınız çok güzel, çok komik olmuş ama bir daha bana sormadan dondurma almayın.
Anne, abla sorsak bu Yasemin böyle tek ablaya Şimdi abla sorsa.
Başka ablalara mı soralım nasıl geçer? Başkasının çocuğunun başına geldi mi acaba böyle bir şey hiç? Şaban Eren ben dedim ama size, ben gördüm dedim.
Yine şey soruyorum.
Bakın ben normal dondurmacıdan aldım dondurmayı. Ama diyor ki o dondurmacı daha yeni dondurmacı Rod gelmişti buraya diyor.
Anne, o şaka yapmak istiyor böyle bir Ay bu da insanlar
Size gizemli dondurma bırakmış. Ya. Evet anneciğim, bir daha benden izinsiz dondurma yemiyorsun. Şaban Eren sen de aynı şekilde.
Tamam.
Gelin sizi babanızın yanına bırakayım. Sonra gidersiniz, şimdi saçma sapan başka şeyler yersiniz. Geç babanın yanına ya da Ayşe Reva şu oyun alanında mı oynamak istiyorsun? Gel oraya gidelim o zaman. Şaban Eren sen geç orada şezlonglarda otur.
Tamam.
Ben de Ayşe Reva'yı biraz şöyle oynatayım. Yüzün geçerse hemen gel bize söyle, tamam mı? Görüşürüz. Ayşe Reva. Benim dondurmam eriyor ya güneşten. Nerede bu kız? Ayşe Reva. Ayşe Reva. Buraya gelmiş aşkım. Anneciğim geçmedi değil mi daha yüzün? Tamam hadi gel otur burada biraz etkinlik yap. Anneciğim arada bir şu aynadan bak, yüzün geçerse bana haber ver, tamam mı? Ben şezlonglara gidiyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.